Dostlar selam. Şimdi McDonald's'a giriyorum. İşimi kapıyorum. Sonra da çıkıyorum. Bugün güzel hissediyorum. Olmaması için hiçbir sebep yok. Olacak. Sonra da saat planlarımızı yapacağız. Bu kadar hızlı olacak. Anladınız mı? Şimdi girelim bakalım. Bak böyle yerlerde bu kadar hızlı oluyor. Çıktım şimdi. beş dakikamı aldı. Böyle franchise fast food ürünleri satan yerlerde çok kolayca iş bulabilirsiniz. Ben özellikle ilk başlarda buraları çok zorlamak istemedim. Özellikle marketleri ya da daha farklı restoran dışı işlere başvurmayı denedim. Ama şimdi buraya geldim, görüyorsunuz beş dakikamı aldı. Yarın saat sabah dokuz için interview'umu ayarladı. Ve buraya gelince ben çok uzun süreceğini bile düşünmüyorum. Çünkü böyle yerlerin sürekli olarak eleman ihtiyaçları olur arkadaşlar. Yani birileri çıkar, birileri girmek zorunda kalır vesaire bu durumlar. O yüzden son tercih olarak böyle yerlere gelebilirsiniz. McDonald's'ı burada övmeyeceğim ama iş yani, anladınız mı? Direkt tecrübemi anlattım zaten, ardından da ee, tamam oldu. Yani bu kadar, anladın mı? İş tecrüben varsa küçük bir şey. Ee, direkt olursunuz. He, iş tecrübeniz yoksa da çok problem olacağını sanmıyorum açıkçası. İçeride en zor öğreneceğiniz şey sizin bir haftanızı alır. O yüzden çok dert etmeye gerek yok. Yeni saçımı beğendiniz mi? Taçsız kral mı olur demeyin. Olur, olur, o da olur. Bugün de kendimi şımarttım. Bir tane su aldım şöyle. Biliyorsunuz bu markayı. Aslında almayacaktım ama bir kez bir tadına bakmak istiyorum. Çünkü bayağıdır merak ediyordum. Yani çok da susadım açıkçası. Bir daha almam muhtemelen çünkü biraz pahalı. Ee, bir buçuk litresi üç dolar. Öyle bir bakalım tadına. Bakın saflık var. Bayağı hissediyorsunuz. Ama zemzem gibi o saflık değil. Böyle biraz daha dağa gidersiniz ve içersiniz, aynı o su. Ama kesinlikle o temizliği hissediyorsunuz. Tabii bu harcadığım üç doların da dolaylı bir psikolojik altyapısı olabilir arkadaşlar. Muhtemelen de öyledir. Normal su işte ya. Çok büyütmeye gerek yok yani, merak ediyorsanız. Bir daha almaya gerek yok ya. Gerçekten normal su gibi geliyor. Mesela şu an içtim. Normal. Dostlar şimdi D M V'ye gidiyorum. Niçin gidiyorum? Çünkü ehliyet için yazılı sınav tarihi almam lazım. Ama belki almayabilirim. Niçin almayabilirim? Çünkü önceden sürücü belgesi olanlar bu sınava zaten biliyorsunuz giriyor. Ben o sınava zaten Türkiye'de girdim. İşte bu yüzden belki sınava girmeden sadece ehliyet sınavına girebilirim arkadaşlar. Umarım böyle bir şey olur. Şimdi onu sormaya gidiyorum. Arkadaşlar şimdi geldik. Biraz sıra var. Ben buraya S S N'im ve pasaportumla geldim. Bir de adres kanıtı istiyorlar. Bunun için de telefon faturamı göstereceğim. Umarım olur. Şimdi deniyorum. Şimdi çıktım arkadaşlar. Türkiye lisansınız kabul olmuyor. Ve sadece İngilizce olarak girmeniz gerekiyor. Bunun dışında buraya yarın tekrardan geleceğim. Ve iki tane fatura göstermem lazım. Ve bunun yanında pasaport ve sosyal güvenlik numaranız. Ve yarın bana sadece randevu oluşturacaklar.
Ee, hızlıca olmuyor yani. Proses böyle dedi. Bekleyeceğim sanırım biraz. Bilmiyorum ya. Bilmiyorum, bilmiyorum. Gerçekten uğraştıracak beni. Oluyor yani, anladınız mı? Taşınıyor. O kadar şey aldım, gerçekten Vehbi taşıyor ya. Sağ olsun. Dostlar şimdi mutfakta yemek yapıyordum. Bir mesaj geldi. Bu yaptığım Amerikan Ordusu videosu vardı ya. Demişler ki bu çok yüzeysel olmuş. Bu şöyle şöyle maddesi var ama şöyle şöylesi de var bunun ucunda. Ya da şu dediğin yanlış. Arkadaşlar bakın, o video toplamda sekiz dakikada çekildi. Toplamda beş buçuk dakikaya indirmek için editledim. Kısa kısa sizin önünüze sunmak için. Aslında bir fikir vermek için. Fikir oluşturmak için. Army ile ilgili videolar otuz dakikadan başlıyor. Ben beş buçuk dakikada en kısa şekilde anlatmaya çalıştım. O yorumları alıyorum, siliyorum. Tamam mı? Kimse gücenmesin. Bunu da söyleyeyim burada. Hiç hoş bir davranış da değil. Eğer saçma saçma yorumlar yazan kişiler olursa da lütfen kendileri video çeksin. Çekmeye devam edeceğiz. Bu arada bugün yine yanmışım. Farkında değilim, eve gelince fark ediyorum. Ha, bu arada şurada bir tahta var, görüyorsunuz. Kalemlerimiz falan, silgimiz. Ben burada bazı şeyler yapayım diyorum. Ee, onlar da gelecek. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın.